Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Bilge. Şimdi arkadaşıma şaka yapacağım arkadaşlar. Şaka yine oradan çıkınca hemen pus yapacağım. Pus!
Bunu biliyordum. Elim bak mikropta kaldı.
Yıkadın elini, yıkadın evladım.
Hayır bak kapı mikroplu. Bir daha elimi yıkayayım sonra pause yap.
Tamam, play. Kumandayı asla elimden almam ve bunu bırakmam arkadaşlar.
Bu yaparsak biz hemen çıkalım.
Geçsin gitsin. Ay. <laughs> Pus! <laughs> Dur ışığı kapatalım. Hmm, aklıma fikir geldi.
Bak sabun yok, su yok.
Kap aç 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 ışığı aç arkadaşlar görmüyor arkadaşlar görmüyor. Mal ya.
Sabun yok bak su da yok.
Ya elini yıkamayacaksın evladım, başka bir şey deneyeceğim.
Jöle mi alacaksın?
Yani ne jölesi?
Ben sabun ne yapacağım?
Jo jöleyi ne yapayım yani? Arkadaşlar şuradaki bir şurada ışığımız var, onu açacağım.
Bak yeşil şey mi alıyor? Tamam açacağım, ne yapacağım?
<clears throat> Açtım. Şimdi sen buraya gireceksin. Gel.
Hayır, hayır.
Kapı da örtülecek arkadaşlar.
Bak gerçek korkuyorum ben. Ama gece gibi oldu.
Hadi. Bak şimdi seni açacağım ama bana saldırmayacak. Saldırsa var hemen sen...
Tamam, tamam.
Ay kapat ışığı. <laughs> Kapat. Açmıyorsun.
Niye ben de
O zaman gel sen de.
giyeceğim? Bak mikroplu yer burası. Herkes tuvaletini yapıyor.
Açayım mı?
Aç.
Play. Pus. Çık, çıkmaya deneyeceksin değil mi?
Bak.
Hayır.
Elim böyle kaldı ama böyle dursun. Bu bir mal. Aa, elim acıdı.
<laughs> Ses kısıl.
Ay.
Şunun tipine bakın arkadaşlar. Play. Kalk çık çık. Pus. Beni bırak, beni bırak. Seni salacağım ama çıkacaksın dışarı. Sen dışarı çıkacaksın. Play. Bu kadar basit arkadaşlar yani. Nereye gitti bu ya? Pus! Pus dedi, pus, pus. Pus dedi. Ayşe gel beni saldırdı resmen. Ya kapat ışığı. <laughs> Arkadaşlar şunun tipine bakın ya. Böyle kal, tamam mı?
Ya biliyorsun ellerim ağrıdı. Gözükmüyor ki.
<laughs> Play.
Açayım mı? Aç.
Pıs.
Pıs dedi, pıs dedi.
Pıs dedim. Ses, sesi aç.
Bilgesu bak çok kötü şey yaptım. Çok kötü sıkıldım.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Hayır.
Ay bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
Ay sonuna gelmedik, sonuna gelmedik.
Sonuna geldik.
Devam.
Sonuna geldik.
Yo, yo devam.
Evet arkadaşlar.
Devam ki.
Ha neyse devam.
Devam ki. Devam.
Devam çektik. Devam çekme arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
Devam ki. <laughs> Devam ki.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Ya ben bir kere az pause yapayım.
Ya hayır.
Pause. <laughs>